Kapadokya'nın büyüleyici ortamında test edilen yeni C3'ün sınıfındaki diğer otomobillerden farklılaştıran en önemli özelliklerinden birisi görüş açısını maksimuma çıkaran Zenit ön camı. Visodrive özelliği sayesinde yuvarlatılmış özel ön camın yapısı ve uzunluğu sürücüye yukarıya doğru ekstra 80 derecelik bir görüş açısı sunuyor. Böylece 108 dereceye çıkan geniş görüş açısı sayesinde doğal güzellikler içinde seyahat etmek imkanı doğuyor. Yeni Citroen C3 dış tasarımıyla C3'ün güçlü ve dinamik tasarımını daha da ileriye taşıyor. C3'te teknolojik açıdan birçok farklılık bulunuyor. Araç dış tasarımında teknolojisine vurgu yapan güçlü çizgilere, iç tasarımında kaliteli ön panel ve farklı krom detaylarıyla özel bir görünüme sahip. Yeni C3 daha sıkı ve akıcı hatları pekiştirerek daha enerjik bir görünüm sergiliyor. Fransız araç yol tutuşu, dinamik sürüş özellikleri sayesinde şehir içinde olduğu kadar uzun yolda da sürüş konforu sunuyor. 300 litrelik bagaj hacmi ile sınıfının en büyük bagaj hacmine sahip olan aracın ön aksında havalı disk frenler ve elektronik fren güç dağılımı ve acil fren destek sistemi ile birlikte kullanılan ABS sistemi standart olarak bulunuyor. Aracın üst donanım seviyesinde standart olarak 6 hava yastığı, hız sabitleyici ve hız sınırlayıcı bulunuyor. Yeni C3 çevreye duyarlı ve ekonomik motor seçenekleriyle piyasaya sürülüyor. Bu motorlar arasında 2 adet HDI, 1.4 HDI 70 beygir, 1.6 HDI 90 beygir ve 1 adet benzinli 1.4 75 beygir motor yer alıyor. İlk etapta 5 vitesli düz şanzımanla satışa sunulacak olan yeni C3'ün 1.6 otomatik şanzıman seçeneği de 2010'un ilk yarısında piyasaya sunulacak. 8. etap mikrofonunda konuşan Citroen Türkiye Genel Müdürü Bahattin Tatoğlu, 2010 yılının kendileri adına bir atılım yılı olacağını söyledi.
Lansmanımızın ikinci ayağı Kapadokya'da sizlerle beraber. Hava güzel, hava konusunda gerçekten şanslıyız. Araçlarımızın beğenilmesi bizi özellikle mutlu etti. Cuma gününden itibaren ayın 19'u itibariyle lansmanımıza başlıyoruz. Aracımızın sizin de bildiğiniz gibi en önemli özelliklerinden birisi zenit olarak adlandırılan ön camı. Normalde otomobillerde ön camlar sizin alnınızın hizasına kadar gelir ama ve aracın önüyle de birlikte değerlendirdiğinizde size 18 derecelik bir görüş açısı sunar. Ama yeni C3'te zenit olarak adlandırılan camımızda ekstra bir 90 derecelik daha görüş açısı var. Yani toplam 108 derecelik bir görüş açınız var. Ve aynı zamanda güneşli havalarda da sizi korumak için aracımızın camında özel bir film tabakası bulunuyor. Sizi güneş rahatsız etmiyor. 3 farklı motor seçeneğimiz var şu aşamada. 1.4 benzinli, 1.4 dizel ve 1.6 dizel. Nisan ayından itibaren de 1.6 benzinli otomatik ürün gamına katılacak. 2010'daki hedefimiz bizim, sizin de bildiğiniz gibi geçen sene %2.4 pazar payıyla kapattık. Bu seneki hedefimiz yılın ilk çeyreğinden itibaren %3 pazar payının üstüne çıkmak ki şu anda bu hedefimizle orantılı olarak ilerliyoruz. 2010 sene neticesinde de %3'ün üzerinde bir pazar payıyla kapatmak 2010 yılını.
Yeni C3 27.300 liralık lansman fiyatıyla satışa sunuldu.